Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Please Donate oynuyoruz. Please Donate. Bugün yani bakalım Robux kazanmaya çalışacağız. Daha önce yani bu oyunu pek oynamadım. Çünkü stand yapmayı bilmiyordum. Şimdi tabii ki de yaptım. Ve bugün sizinle ilk defa Robux kazanmaya çalışacağım. Evet. İlk defa. Hadi bakalım. Bu yüzümü görenler zaten bana bağış yapmayacak. Yüzüm çünkü Robux. <laughs> Bakalım yani. Oyun da Türk serverı yani şansıma çok iyi değil. Keşke bir de olsaydı. Evet. Bakalım. Neler olacak, neler bitecek. Görüyorsunuz zaten sıfır Robux kazanmışım. Ne yapabiliriz? Siz de yorumlara yazın fikirlerinizi. Yani şu an adımı görüyorsunuz zaten. Patron Boss iki Z S ile. Bana arkadaşlık isteği atabilirsiniz. Yorumlara arka ya da Roblox adınızı yazabilirsiniz. Ben size istek atabilirim. Birlikte Please Donate oynarız. Birbirimize bağış yaparız. Benim de şu an yani az Robux'um var. Göstereyim hemen. Hemen birinde göstereyim arkadaşlar. Bakın mesela bu. Bir Robux'a bir şey satıyormuş. Bakın buna giriyorum. yirmi iki Robux'um varmış benim. Benim yirmi iki Robux. Bunu arttırmak için oyuna girip bana bağış yapabilirsiniz istiyorsanız. Yani bu bölümde acaba neler yapacağız? Bakalım, yazalım. Lütfen bağış yapın.
Evet, bir Robux bağış yapmışlar bir tane adama. Evet. Adam yanıma geldi. Onu da bir starmış. Catnap mi ne alaka? Lütfen bağış yazdım. Kimse bana zaten böyle bir tip size yani bağış yapacaklarını sanmıyorum da işte. P L S lütfen yazalım. Aa arkadaşlar bir taktik kullanacağım. Bu taktik yani. Hmm, ben hiçbir şey çok satmadım ki. Tamam, üzülmeye gerek yok. Birine on bin do on bine bağış yapmışlar ya. Bana niye yapmıyorlar? P L S bağış. Bir İngilizce bir Türkçe yazıyorum nedense. Heh, tamam, ben size bir taktik kullanacağım diyecektim. Mete'ye şunu yazıyoruz. bir eşittir Dur. R X miydi? Dur. Boşverin, biz yazalım. Robu eşittir bir zıplam. Evet. Altı kere verirlerse bir, iki, üç, dört, altı. Böyle yapacağız yani. Ya gelip de yüz otuz Robux verirlerse o zaman bittik. Hmm. Evet, bakalım. Hemen ben bekliyorum. Biri gelirse hemen sizlerleyim. Arkadaşlar ben kim bilir bir saattir bekliyorum. Ama kimse gelmedi. Burada siz gelip bağış yapacaksınız işte. Burada siz bana yardım edeceksiniz. Benim adımı görüyorsunuz şu an tam üstünde. Bu adı yazarak, istek göndererek veya yorumlara ismimizi yazarak sizle PLS Donate oynadığımızda siz yapacaksınız bu işi. Evet. Bu videodan buraya kadar hepinize görüşürüz. Bir dahaki videoda bakalım hangi oyuna gireceğiz. İsteklerinizi yazın, ona göre o oyuna girelim. üç, iki, bir, bye bye.